Sabah 4.50'de evden hareket ettim. Radyoda şöyle bir şarkı. Gün ışığında yola koyuldum. Elimde kandil, gözümde mendil. Vefa arıyorum. Dost arıyorum. Şefkat arıyorum. Aşk arıyorum. Sonra da devam ediyor tabii mısralar. Şarkının sonunda da şunu söylüyor. Dizimde derman, kandilimde yağ bitti. Bulamadım. Gitti.
Hafif sağa yönelin.
45 dakikada sınırı geçtim. 45 dakika sürdü. Dereköy sınır kapısındayım. Bulgaristan'a giriş yaptım. Şimdi buradan planladığım şekilde kampıma doğru ilerliyorum. Evimden çıkıp 560 kilometrelik bir yol kat ederek kamp yapacak olduğum bölgeye geldim. Yolumun üzerinde gün döndü ve ekin tarlalarını görüntülemeden geçemedim. Çadırlarımı kurup buradaki yaşam alanımı oluşturmak fazla zamanımı almıyor. Evet, bir kum kuşunun yavrularını takip ediyorum. Şimdi bir yeri sinecek. Hadi bakalım. Bekliyorum sinmesini. Bir dur lan. Şş, geldin mi sen? Oğlum ben seni seveceğim lan. Seveceğim lan ben seni. Şşt, şşt.
Seviyorum. Oh. Evet, bir kum kuşu yavrusu. <laughs> Muhteşemsin. Ne kadar güzelsin. Bir kum kuşu yavrusu. Alıştırmaya çıkmış annesiyle. İki taneydi. Bunlar genellikle 3 yumurta yapıyorlar ama birisi ya da ikisi yaşamıyor. Genel olarak da bir tane yavru üretebiliyorlar. Çünkü doğa koşulları, başka canlılar da yiyor ya da zayıf düşüyorlar. Devam edemiyorlar. Evet. Şimdi elimde bak. Artık şu anda kendini rahat hissediyor. Onun için tepişmiyor. Kalkmıyor da bak. O, var mı bir sorun? Oğlum var mı bir sorun, var mı? Kal orada hadi. Sana bay bay hadi. Güzel kuş seni. Daha kanatlarını bile yapamamış.
Çadırımla aracım arasındaki mesafe 20 metre. Akşam erken yatıp sabah güneş doğmadan kalkıyorum. Her sabah kahvemle güneşi karşılıyorum. Güneş her sabah farklı renk ve görüntülerle ortaya çıkıyor. Etrafımda Türkçe bilen kimse yok. Buraya gelenlerin çok büyük çoğunluğu ailelerden oluşuyor. Bulunduğum sahil Burgaz ile Varna şehirleri arasında bakir bir kumsal.
Gel. Gel.
Gel, gel, gel. <laughs> Gel bakayım, gel, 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 gel. Tamam, gel. <laughs> Bakayım, gel. <laughs> Gel, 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 gel.
Bu sahile 4 yıldır geliyorum ve her yıl burada geçirdiğim süreyi arttırıyorum. Yolu oldukça kötü. Yağmur yağdığında araçlar için çamur ciddi bir problem oluşturuyor. Bu nedenle 2 yıldır arazi aracımla bu kampa geliyorum.
Efendim merhabalar. Yani uzaktan bakınca bir Türk olduğunuz hissine kapıldım.
Evet, Bursa'dan geldik. Gül ben.
Bursa'dan mı geliyorsunuz?
Evet, Gül.
Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk kez geliyoruz. Bulgaristan'a ben ilk kez geliyorum.
Varna kıyılarına.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Muhteşem. Özgürlüğümü hissettim burada.
Beğendiniz.
Bayıldım.
Çok güzel. Peki yani nereden duydunuz da geldiniz burayı?
Çok yakın arkadaşım buralı ve özellikle her yıl burada tatilini geçiriyor. İlk kez ben de çadır hayatını burada denemek istedim. Ve ilk çadır hayatım muhteşemdi. Bayıldım.
Demek ki sizde bir potansiyel varmış, bugüne kadar uyandırmamışsınız.
Varmış. Evet, aynen öyle.
Peki. Evet, sizi de tanıyalım.
İsmim Nebiye. Ben ikinci gelişim. Ama çok beğendik.
Nebiye Hanım. Aslen Bulgaristan doğumlu musunuz?
Bulgaristan doğumluyum.
Gidiyorsun.
Bulgaristan'a gelip gittiğim var. Buraya da ikinci gelişim. Evet.
Sizi kim getirdi buraya? İlk defa nasıl geldiniz?
Kuzenim getirdi. Kuzenimle birlikte geldik. O daha önce geliyordu. Onunla birlikte geldik.
Kuzeninizi kim getirmiş?
Onu da çok yakın bir arkadaşı getirmiş.
Çok güzel. Beğendiniz yani burasını.
Çok, çok süper.
Peki, çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum. İyi tatiller diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Bugün de kano gezisine çıktım. Daha önce hiç gelmediğim bir bölgede küçük bir sahile çıktım ama sahil çok güzel ve bomboş. İşte martılardan, karabataklardan başka hiçbir şey yok. Bana ait bir sahil.
Her günümü akşamdan planlıyorum. Sabahları bir saat kadar yüzme, öğleden sonra genellikle yürüyüş yapmaktayım. Deniz kimi zaman hırçın, kimi zaman sakindir.
Ya bardağım varsa.
Evet, burada yoğun bir,
Hamaratlık söz konusu.
evet, hummalı bir sofra hazırlığı var.
Ecbe şunu kendinin koy, kenara koy. Poşeti orada senin çantanın yanında.
Karşılaştığım bu Karadeniz kıyılarındaki, Varna kıyılarındaki bu bayanlar Türk çıktı ve beni bir akşam da yemeğine davet ettiler. Kendilerini şu ana kadar hiç görmedim, tanımıyorum ama gerçekten hoş bayanlar. Ben de tuttum bunları. Bir de yemeğin tadına bakarsam daha doğru ve gerçekçi bilgi verebilirim.
Artık bakacaksınız.
Ama her şey çok güzel görünüyor. Masalarında çiçek bile var. Kim getirdiyse.
Kim getirdiyse.
Kadehler madehler. Oho. Türk iş sofra oldu bu. Hadi bakalım. Restoranda yemek mi yiyoruz? Ne yapıyoruz? Anlayamadım yani.
Düşünün artık.
Ayşe biz bunları bilmiyoruz aslında değil mi? Bu kadarını hiç.
Şimdi bu kızlar marifetli, bizim gibi değil. Şahsen benim gibi hiç değiller. Böyle.
4 tane bayanla karşı karşıyayım ama muhteşem bir sofra hazırlamışlar. Kendileri de muhteşem. Evet, bu görüntüyü de bir anı olarak kaydediyoruz. Selamlıyorum hepinizi. Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldin İsmet abi.
Evet.
Yani bakamıyorum arkadaşlar. Gözümü kamaştırıyor. Gözümü alıyorlar. <laughs> Bakamıyorum o yüzden.
O kadar ya.
Hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Gel buyur bakalım.
Yani ellerinize sağlık.
Afiyet şeker olsun. Hadi afiyet olsun.
Her şey çok güzel görünüyor.
Bu sahilde para geçmemesi, alışık olduğumuz normal yaşamdan ilkel yaşama geçebilmemizi sağlayan önemli bir etken.
Bulunduğum ortamda çevremde komşularım var. Bu komşularımla güzel bir sohbeti yaşarken bunu kayda almak istedim. Saat 8'e 10 var. Vakit oldukça ilerledi. Ben komşularımla sohbet ederken hava neredeyse kararmak üzere. Ama son anda aklıma geldi ve bu görüntüyü almak istedim. Please name.
Hello, I'm Christina. Nice to meet you.
Alexander, hello.
Alexander.
Здрасти, Гаро се казвам, Гаро.
На здраве, Илияна.
Yani.
Çadırlarımı ilk kurduğumda etrafımda boş bir kumsal vardı. Bu sahil sürekli hareketlidir. Gelen ve gidenler eksik olmaz. Dalgaların kıyıya vurduğu odun parçacıkları ile çadırımın önüne gözüme hoş gelecek görüntü, rüzgarda ses çıkartan objeler yapmayı seviyorum.
Like in fairy tales.
Birkaç günde bir 4 kilometre mesafedeki kasabaya giderek ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz.
Evet. Şimdi daha ne?
4 kilometrelik bir kumsal. Kumsalın kayalık bölümünden, yani Karaburun'dan görüntüsü. Bu kayalık bölümde su yılanları da yaşıyor.
Nem oranı az olan bu sahilde akşam ve sabahları oldukça serin bir hava var. Doğanın sakinliği, güneş ve denizin buluşmasıyla huzuru derinden yaşıyorsunuz.
Yine kalkıyor. Yine düşecek. Düşmemesini diliyorum ama şu ana kadar verdiği bütün veriler onu gösteriyor ki düşmesi gerekiyor. <laughs> Ve yine düştü. Evet böyle. İşte böyle. Oturduğunda gidersin ama illa ben ayakta gideceğim dersen gidemezsin. O çok uzun bir tecrübe gerektiriyor tabii.
Bir aktivitenin daha sonuna geldik. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde buluşmak dileğiyle. Esen kalın efendim.